Spike yerinde.
İki var. Bir backside var. Mid'den geldi.
Söz.
Bir düşman kaldı.
Hazır. Hadi hadi hadi. Spike kuruldu.
İki bastı adam.
Hadi hadi hadi. Çanta yolda. Ben kaçar.
Ayakta kalan son.
Bu sonuncusuydu. Spike düştü. Hızlı hızlı. Spike ben. Bomba. Dolduruyorum. Rengarenk. Eğlenmeye hazır mıyız? Dolduruyorum. Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Ciao. Daha da kalmadı.
Oğlum ace atamadım. Amına koyacağım.
Kaçar. Burası. Çanta yolda. Çanta yolda. Hızlı hızlı. Bomba!
Ben mal mıyım?
Bye. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti. Bomba! Buraya dikkat.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü. Tek tabanca.
Acı dikkat.
Kaçış yok.
Güm. Bomba!
Bir düşman kaldı.
Kafadan. Ultim hazır.
Spike A'da düştü.
Bomba! Burada.
Bir düşman kaldı.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Helal sana be.
Bomba!
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Güm.
Bir düşman kaldı.
Rengarenk.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Biz palyaço.
Savunucular kazandı.